Selamun aleyküm arkadaşlar, herkese merhaba. Yine Selat, Seat Toledo, bir de konuşabilsem. Yine Seat Toledo. Ve yine bir şeyler yapıyorum burada. Ne yapıyorum onu sizlerle paylaşmak istediğim. Şurada şöyle bir şey var. Gördüğünüz üzere hız sabitleme. Türkçesi hız sabitleme. İngilizcesi cruise control takmaya çalışıyorum. Ve bunu takarken arkadaşlar neler bizi uğraştırıyor, nelere dikkat ediyoruz ondan bahsedeceğim. Öncelikle işte direksiyonu sökmemiz gerekiyor. Alt bagaliti sökmek basit. Birkaç tane vidası var. Hatta direksiyon üzerinde direksiyon nasıl çıkartılıyor ondan öncelikle bahsedeyim de. Ben direksiyonu nereye koyduk? Direksiyonu bulamıyorum. Arkadaşlar direksiyon tam düz pozisyonda iken, ah şu adam bir de sussa. Direksiyonun şu noktalarını tam şu bölgeye getiriyoruz. Ve şuradan şöyle bir tornavida yardımıyla, bakın şu delikten şöyle bir tornavida yardımıyla girip şu yayı, şu görmüş olduğunuz yayı geri çekiyoruz. Bakın şöyle yayı geri çekiyoruz. Biz o yayı geri çektiğimizde şu tırnak oradan kurtuluyor. Fakat geri çekerken buna hafif baskı uygulayın. Ve şu göbek vidası da, pardon göbek kablosu da çektiğimiz zaman geliyor. Herhangi bir tırnağı falan yok. Çekiyoruz, şık diye geliyor kolay bir şekilde. Buraya kadar olay tamam ve bunu tak sökerken arkadaşlar kesinlikle direksiyonu tam orta merkezde sökmeniz takarken sizin için daha kolay olacaktır. Yani direksiyon tam toplu vaziyette söküyoruz ve tam toplu vaziyette geri toplayacağız. Toplarken. Yani ayağı bu sağda mıydı solda mıydı diye düşünmeyeceğiz. Bunu da koy yerine. Bu arada airbag'imiz sağlam. Herhangi bir çip yok. Polo'ya çip atmışlar. Polo'da kandırıldık. Patlamamış fakat tarihi dolduğu için bozulmuş ve çip atmışlar. Şimdi arkadaşlar burada bir şileyf var. Türkçesi herhalde banttır, bilmiyorum Türkçesini. Yani şu görmüş olduğunuz soketten kornadır, airbag'tir. Onlara iletişim sağlayan bir şileyfimiz var. Direksiyonu söktüğümüz zaman şuradaki şu piston normalde basılı şöyle. Direksiyonu biz söktüğümüz zaman hop kalıyor burada ve şu şekilde bu şileyfi kilitliyor. Şimdi diyeceksiniz ki şileyfi kilitlemezsek ne olur? Şileyfi kilitlemezsek arkadaşlar dağılır. Bu şileyfler pahalı oluyor. Fiyatları bayağı bir yüksek. bin liranın üzerinde. Bilginiz olsun. Aracına göre değişiyor. beş altı bin lira olan şileyfler de var. Onun için buna çok dikkat etmemiz gerekiyor. Özellikle bu konuya değinmek istedim sizlere.
Şileyfin burada yine bir, yani kırılmaması için bir belirti noktası işareti var. Ondan bahsedeceğim. Şimdi hani direksiyonu tam toplu vaziyette sök, söktük ya. Toplu vaziyette söktüğümüz için sol tarafa bir nokta altı, sağ tarafa bir nokta altı şileyfte mesafe var. Yani direksiyonu tam sol olarak söktüğümüzü düşünelim. Ve şileyf de bu şekilde kilitledi kaldı. Ve şileyfin orta ölü noktayı, bakın alt ölü nokta, üst ölü nokta, bir de orta ölü nokta var ya, tam orta sıfır noktayı kaybetmiş oluruz. Eğer ki direksiyonu tam bu şekilde ortalı vaziyette sökersek o orta ölü noktayı kaybetmiş olmayız. O noktada bu nokta. Tam olarak o noktada kilitledik. Şimdi şurada şöyle sarı bir şey görüyoruz. Bunun İngilizcesi indicator diye geçiyor. Türkçe'de indikatör diyoruz ama keşke Türkçe, yani o uyarıcı bir pencere var burada ve içeride sarı bir tekerlek var. Görmüş olduğunuz gibi. Şimdi direksiyonu takmış gibi şuradan bastıracağım ve şileyfi bakın bu şekilde çeviremiyoruz. Takılıyor kalıyor. Bunu bastırarak çevirmemiz lazım. Çevireceğiz ve şuna dikkat edeceğiz, ne olacak? Bir bakalım. Hop, bakın kayboldu. Şimdi tam bir turunu tamamlıyoruz. Sol tarafa tam bir turu tamamladık. Bizim sarı tekerlek yok orada. Yani bu da bize diyor ki şu anda diyor bu orta ölü noktada değil diyor. Gördüğünüz gibi yok. Kayboldu. Yani bu şekilde tam orta ölü noktada olmadığını anlamış oluyoruz. Devam ediyoruz çevirmeye. bir nokta altı dedik. Şurası bir nokta beş. En sona geldi ve burada tekerleğimiz bakın. bir nokta altı bir nokta beş arasında tekerleğimiz yine geldi. Yani bunun devamına çevirmemiz artık yanlış bir hareket olacağı için çevirmiyoruz. Geri çevirelim. Şu tam birdi. Kayıptı. Tekerleğimiz gözükmüyordu. Bakın burada tekerlekler var yine. Ama sarı tekerlek var. Tekrar geri alıyoruz. Şöyle bırakıyoruz. Hop, tekerleğimiz geldi. Gördüğünüz gibi aynı şekilde devam ediyoruz öbür tarafa. Şöyle bıraktık. Kilit kilitledi kaldı. Şu tam bir tur sağ tarafa çevirdik. Yine tekerleğimiz yok. Tekrar devam ediyoruz. bir nokta altı yönüne, hop tekerleğimiz yine geldi. Yani sağ ölü noktada, sol ölü noktada ve orta ölü noktada bu sarı tekerleği görebiliyoruz.
Yani bu sarı tekerleğin devamında daha ilerisine çevirirsek ne olur? Şilefimizi, bantımızı kopartırız. Bakın yok hala. Kayıp. Hop kilitledik. Tam bir tur. Sol ortaya bir tur kala. Şurası da tam orta. Gördüğünüz gibi bakın burada da zaten bir penceresi var. Tam olarak diyor buraya gelecek. Tam olarak burada olması gerekiyor şilefimizin ki sağlıklı bir şekilde onu söküp yerine geri takabilelim. Şu anda kilitli pozisyonda. İstesek de onu bozamayız. Direksiyon toplu vaziyette takacağız ve tam ortada olmuş olacak. Evet. Şimdi şu kolu sökmemiz gerekiyor. Bu cruise kontrolü hız sabitlemeyi takabilmemiz için. Kolu sökmek için de arkadaşlar bir, iki, üç, dört ve şurada altta vidalarımız var. Onları sökelim. İnşallah yanlış bir şey yapmayız. Bu arada kodlamasını da yapacağız aynı zamanda. Çok zor bir şey değil. Çoğu insan hatta bunu kendisi bile yapıyor ama yani kendiniz yapıp da bozup da sonra Arslan Usta kendin yaparsın dedin. Biz de yapmaya kalkıştık demeyin. Park bağırıyor. Bağırmasın, geri takalım. Yani bilen kişilerin yapması daha doğru olacaktır. Kolun üzerinde soketi hazır geliyor. Ve e, Ankara'dan Murat arkadaşımız sağ olsun bize bu konuda yardımcı oldu ve bize bu kolu gönderdi. Konya'dan. Konya dedim değil mi? Ankara mı dedim?
Ankara'dan en başı, sonra Konya dedim.
Özür diliyorum. Konya. Konya'dan Murat arkadaşımız bize yardımcı oldu. Bu kolu temin ettik, ondan aldık. Şurada yine şu kolun altında vidası olması lazım. Şurada bir yerde. Eğilmeden bulabiliyor muyuz? Bulduk. Yıldız mı? Değil. O zaman torsdur. Torsla eğilmeden bakalım yapabilecek miyiz? Bu da işin fantazisi olsun artık. Şöyle hop. Bir tanesi bu. Söktük, düşürmeyelim. Şuraya koyalım onu. Bir tane de karşı tarafında olması gerekiyor. Olmaya da bilir, emin değilim. Uzun yıllardır sökmedim. Bu arada bunları sökmeyi takmayı nereden biliyorumu soranlar illaki olacaktır. O adam ne yapıyor orada ya?
Şey çakıyor, palet çakıyor.
Palet mi çakıyor? Başka bir gün bulamamış mı ya? Şunu da alalım. Rahat rahat çalışalım. Nereden biliyorsun diye soranlar olacaktır arkadaşlar. Rusya'da kaldığım yıllarda çoğu zaman uzaktan çalıştırmalı alarm sistemleri montajı yaptık. Günde dört tane beş tane araca yaptığım günleri hatırlıyorum. Immobilizer'lı araçlar, şöyle bir şu anahtar gibi düşünün.
Burada ekranı oluyor. Buradan basıyorsunuz düğmeye, uzaktan araç çalışıyor. Ya da eksi yirmi dereceye ayarlıyorsunuz. Araç çalışıyor. Ya da iki saat ya da dört saat ya da altı ya da on iki ya da yirmi dört saat sonraya ayarlıyorsunuz. Vakti geldiği zaman araç çalışıyor ve çalışma süresini de siz ayarlıyorsunuz. Minimum beş dakika, on, on beş, yirmi, bir saat şeklinde ayarlıyorsunuz ki araçlar donmasın diye. Öyle bir alarm sistemleri var. Bunları G P R S üzerinden, cep telefonundaki programdan kontrol edebiliyorsunuz. Siz Amerika'dasınız, aracınız Türkiye'de. Oradan tuşa basarak aracı çalıştırabiliyorsunuz. Bu sistemler Türkiye'de pek yaygın değil ama Rusya'da yaygın olmak zorunda. Sebebi de hava şartları. Maalesef çok soğuk olduğu için oradaki hava şartları insanları bu gibi şeylere mecbur bırakıyor. Tabii o işin de artık böyle bir kademesi var. Hani parası çok olan daha iyisini taktırıyor. İşte Şaran'dır, Tamagaf'tır. Hatırladığım bu iki marka. Magic diye bir marka vardı. En ucuz olan, işte yerlisi, yabancısı. Bir sürü markalar vardı. Ve o markalar içerisinde de farklı farklı modeller oluyor. Çıkartamadık. Niye çıkmadı bir bakalım. Bazıları bunu takarken sadece şu üstü söküyorlar. Belki biz de sadece üstte kurtarabiliriz. Bir deneyelim bakalım. Aynen. Tam sökmemişiz. Vidalar maşallah çivi gibi. Şuraya bırakalım. Şöyle kalsın. Buralarda kontrol etmek istiyorum işin açıkçası. Immobilizer noktası. Evet, burada cam kırığı var. Demek ki bu arabanın sol camını kırmışlar daha öncesinde. O cam kırıklarını da sökmüşken temizleyelim, değil mi Emirkan? Bak gördün mü? Şurada cam kırığı var. Böylelikle de araçların geçmişini araştırmış oluyoruz. Şu lastiğimizi de düzeltiriz hazır sökmüşken. Hatta hemen düzeltelim. O büyük ihtimal şimdi çıkartırken oldu. Cam kırıklarını basmayacağımız bir yere atalım. Hatta şunu şöyle kaldıralım. Bakın bunu görüyor musunuz? Bu normalde burada yapışık olması gerekiyor. Yani bu Volkswagen grubu, V A G grubu araçlara ağırlık getiren parçalar. Yani şıngır mıngır ötmesin diye böyle bir keçe sistemi yapılmış buraya. Bence çok önemli bir parça. Şu iki tanesini şuraya atalım. Evet, geldik buraya. Burada daha önce herhangi bir işlem yapılmamış. Şimdi şu parçayı sökeceğiz. O parça oraya sadece geçme gibi gözüküyor. Şurada sarı bir soketimiz var. Sarı soketi çıkartamıyoruz o şekilde. Şunu biraz yukarı alalım. Şurada bir, iki, iki tane tırnağı, herhalde bir tane de şurada vardır. Var mı? Yok.
Ama gelmiyor. Dur bakalım. Burada ne var? Hah, varmış tırnağı. Şurada bir tırnak var. Buraları şimdi bezle silip temizleyeceğiz. Hava tutacağız belki. Ve temiz bir şekilde toplayacağız inşallah. Sökemiyorum ya. Kameranın karşısında olduğum için herhalde heyecan yaptım.
Benim gibi.
Senin gibi. Sen de hep heyecan yapıyorsun ya. Şurada bir tane milimiz var. Şu. Uzun. Hah, şöyle. Bu böyle hatta kalabilir de. Kalsın. Çıkarmayalım. Şurada bir tane vidamız var. O vidayı çok sık olmuyor onlar. Hatta zamanla gevşiyorlar. Bakalım gevşemiş mi? Hayır, gevşememiş. Gayet sıkı. Şöyle gevşetelim bakalım. Evet, gevşettik. Çıkabilecek dereceye geldi. Şimdi burada şöyle bir sürgülü soket olması gerekiyor. Şöyle bir bakalım. Şöyle bırakayım ben bunu buraya. Sana da engel olmasın. Evet. Direkt geçme bir soketmiş ya. Herhangi bir tırnağı falan yokmuş. Burası da aynı şekilde. Şöyle biraz kendimizi alalım. Hop, çıkardık. Bu da direkt geçme soket ve malzemeyi aldık. <coughs> Malzemenin şurada iki tane küçük vidası var. Onun lokmasını getirmem gerekecek. Dur dur. Gelin. Bu buna geçmesi gerekiyor imiş meğerse. Tam tersi Emirkan dedi ki baba yanlış yapıyorsun sen bu işi. Bu dedi buna değil bu buna geçecek. Gerçekten de öyleymiş. Ben de fark ettim fakat şundan yine de sisteme bir bakmak istiyorum. Sistem tamamen jaklı geçmeli gibi görüyorum. Şurada bir tırnak muhabbeti var. Çünkü burada hafif bir sivrilenme görüyoruz. Onun için ne yapıyoruz? Şuradan şunu basıp bu tarafa gelecek gibi durmuyor. Öbür tarafa herhalde gidecek. Tam tersi galiba. İnanmıyorum ya. Ya bizim de bilmediğimiz şeyler oluyormuş demek ki. Bakın beceremiyoruz, yapamıyoruz. Elimiz yakışmıyor.
Yok, ben kırarım diye korkuyorum. Bir şey kırmak istemiyorum. Çünkü bu gibi parçalar çok hassas oluyor. Şık diye atabiliyor arkadaşlar. Ondan dolayı bu şekilde davranıyorum. Evet, şurada bir tane tırnağımız var. Onu görüyoruz. O tırnağı şu şekilde, bak gördün mü içeride tırnak? Evet, şu şekilde bastığımız zaman zaten tırnağa malzeme direkt geliyormuş meğerse. Bu şekilde çıkardık. Bunu lazım olur artık bir yerde kullanırız. Şöyle şuraya bırakayım şimdilik. Ve malzemeyi yeninin üstüne bismillah diyelim. Takalım. Bunun kelepçesini kullanmak istiyorum ama birbirine pek uyumlu değil. Şurada bunda farklı bir kanal var. Bu yeni olan hız sabitleyici orijinal bir parça değil diyebiliyorum ama burada da şöyle yazılar var. Bilmiyorum, orijinal de olabilir ama benim aldığım fiyata orijinal olacağını hiç düşünmüyorum. Neyse. İnşallah orijinaldir ümidiyle takıyoruz. E, vidası bile şey ya. Bayağı bildiğin orijinal vida. Fişin üzerine taktım ki orada uğraşmayayım diye. Yerine geçirelim. Evet. Silecek kolumuzun da soketini taktık. Dibine kadar oturtturduk. Ve şimdi vidamızı takalım. Sıkalım tam tersi. Bu kadar sıkılık ona yetecektir. Çok da öyle tadını kaçırmaya gerek yok. Evet, şimdik bunu geri yerine takacağız. Fakat ben bunu takarken çıkaracağım. Zorlanmak istemiyorum. Bantlamışlar. Şu orijinal bantı da sökmek istemiyorum işin açıkçası. Şöyle. Aba, tamam. Tamamdır bu iş. Şu şekilde oturtturuyoruz şilefimizi. Evet, oturtturduk. Gördüğünüz gibi kilitli pozisyonda. Bakalım sinyallerimiz, farımız falan çalışıyor mu? Kontağımızı açtık. Farlarımızı yaktık. Selektör yapıyor. Uzunlar yanıyor. Sağ sinyal. Ses de geliyor. Sol sinyal.
Tabii şu anda henüz devrede olmadığı için. Bunlarda bir de şey olayı var arkadaşlar. Bilmeyenler için direksiyonu tam direksiyonu diyorum. Sinyal kolunu tam sol, tam sağ veya tam sol yaptığımız zaman parklarımız yanıyor. Dışarıda bunu deneyebilirsiniz. Yeni modellerde biraz daha zorlamanız gerekiyor ama kolu kırmayın, dikkat edin. Buradaki işimiz zannediyorum ki bu kadar. Şimdi buranın izolasyonunu aynı orijinal şekilde devam ettireceğim. Burada çünkü bir işimiz olacağını zannetmiyorum. Bez bantı al gelsene bana Emirkan. Ve burada birkaç işlem var. Onları tam detaylı anlatmasam da göstermeye çalışacağım sizlere. Arkadaşlar bu videoyla da birlikte şunu söylemek istiyorum. yüzde doksan beş yeni nesil olan araçlara, yani şöyle düşünün. Bir araç aldınız. iki bin on model ama hız sabitleyici araçta yok. Aynı model, aynı motor, aynı şanzımana sahip başka bir araçta varsa, bu da çoğunlukta ve genellikle şu anlama geliyor ki sizin aracınızda onun altyapısı var, takılabilir. Bu araç iki bin bir model. Bu model araçlarda hız sabitleme olduğu için bu aracı da takılabiliyor. Fakat bizim bu aracımız bir nokta altı A K L gaz telli olmuş olsaydı ona takamayabilirdik. Elektronik olan boğaz kelebeği ve gaz pedalı sahip, gaz pedalına sahip araçlara hız sabitlemeyi takabiliyoruz. Aynı zamanda dizellere de takabiliyoruz. Çünkü burada da gaz pedalı elektronik. Yani uzun lafın kısası, elektronik olan pedalı, gaz pedalı elektronik olan bütün araçlara, Volkswagen grubu olan, V A G grubu olan bütün araçlara hız sabitleyici neredeyse bütün araçlara takılabiliyor. Bunun da bilgisini verelim. Bu videoda şu anda yirmi dakikayı görmüş. Çok uzun olmuş. Hmm, olmazsa kısa keselim. Sonucu ben size göstereceğim kablo tesisat için. Çünkü sileceğin orada kapak var. Onu da sökeceğim. O kapağın altında bir soket var. O sokete şu kablolarımızı gireceğiz. Neyse, daha sonra ekleme yaparız artık bu videoya. Devam edelim. Devam eden kısmında kabloyu falan bağlayıp cruise kontrolümüz çalışıyor mu çalışmıyor mu? Şurada şu ona bastığımız zaman on yazısına ekranda cruise kontrol hız sabitleyici işaretimiz gelecek mi gelmeyecek mi? Bunu da görelim. Direksiyonu söktüğümüz için airbag de yanıp yanıp sönüyor. Diyor ki ben patladım. Bende arıza var, ben çalışmayacağım diyor. Şuradan vitesi, pardon hızı yükseltiyoruz. Artık on on mu atıyor, beş beş mi atıyor bilmiyorum. Bu arada kedimiz yine geldi. Yanında bir tane daha var.
Kediler bastı burayı. Birazdan yasak başlıyor. Zaten büyük ihtimal yarına bırakacağız. Sonucu da ekleyip sizlerle paylaşacağım. Bizim emektarla kodlama işini yaptık. Olmadığını zannetmiştik. Fakat şöyle e, yaptım, teste çıktım, çalışmadı güya benim nazarımca. Fakat ben yanlış açmışım. Hatta ve hatta Seat Toledo'larda ekranda cruise kontrol işareti çıkmıyormuş. Bunu da bilmediğim için hani çalışmadığı olarak düşünmüştüm. Fakat burada bir kontrol sistemi var. Ufak bir araştırmanın ve soruşturmanın sonucunda o kontrol nasıl yapılıyor? Taktığımız düğme gerçekten çalışıyor mu, çalışmıyor mu? Bununla karşılaştık ve şimdi kontağı açıp onu göstereceğim size. Kontağımızı açıyoruz. Hop, açtık. Buradan sıfır bir motora giriyoruz. Bu arada cruise kontrolün çalışma, çalışması için motorda herhangi bir arıza olmaması gerekiyor. sıfır sıfır altı diyoruz. Şurada şöyle bir yazı çıktı. Şu anda cruise kontrolümüz açık olduğu için sonunda on bir var. Kapatıyoruz. Şu anda kapalı gitti. Açıyoruz. Geldi. Hemen şurada eksi ve artı tuşları var. Eksiye basıyoruz. Yanıp söndü bakın, hop yandı. Artıya basıyoruz. Hop geldi. Yani takmış olduğumuz tuşu motor beyni şu anda görüyor. Bu da demek oluyor ki biz bunu tanımlayabilmişiz. Fakat indikatör, uyarı lambası, cruise kontrol açık diye ekranımızda olmadığı için maalesef göremiyoruz. Bunu da test edebilmek için aracı lifte kaldırdım. Çok fazla hız yapmayacağız. Liftte tekerlek çeviren ustalarımız ve araç sahiplerimize, hani ustalarımızın zaten çoğu biliyordur, bir kriterden bahsetmek istiyorum. Arkadaşlar, maksimum seksen kilometre hız çevirebiliriz. Fazlası aks körüklerimize ve aks başlarımıza zarar verebilir. Şimdi buradan sistemden çıkalım ve aracımıza geçelim. Motor şu anda soğuk tabii ki. Soğuk olduğu için biraz düzensiz çalışacak fakat bakalım cruise kontrolümüz devreye girecek mi? Şuradan çalıştırıyoruz. Kapımız da açık kalsın. Direkt dördüncü vitesten kalkacağım. Kalkar mı diye soranlar için şöyle hiç gaz vermeden kalkar arkadaşlar. Çünkü herhangi bir yük yok. elli kilometrenin üzerinde olması gerekiyor ki devreye girebilsin. Onun için biraz gaz basıyoruz. Şu anda zaten açık on konumunda duruyor. on konumunda dururken şu Eksi tuşuna basıyorum ve ayağımı gazdan çekiyorum. Gördüğünüz gibi. Eksi tuşuna bastığım zaman cruise kontrol devreye giriyor. Ta ki ben frene, gaza veya debriyaja basana kadar bu hızda aracım yol almaya devam ediyor ve şuradan gaz verebiliyorum. Bakın artıya bastım, gaz verdik. Ve geri indiriyorum. Eksiye basayım. Geri indirdik. Şu anda otuz beş kilometre hızla gidiyor. Biraz yükseltelim mi? Evet. Tekerleğin biri boşta. Ondan dolayı gaz alıp veriyor. Şimdi hafif bir gaz yapalım. Hafif bir gaza basalım. Bastık. Çalışmaya yine devam ediyor otuz beş kilometrede. Demek ki gaz takviyesi yapabiliyormuşuz. Ben bunu bilmiyordum. Sizlerle birlikte ben de öğrenmiş oldum mu yoksa hayır. Rolantiye baktığımız zaman gaz verdik, bıraktık. Cruise kontrolün devre dışı kaldığını görebiliyoruz. Debriyajımıza da bastık. Tekrar bir deneme yapacağız. Sürekli açık kalmasında herhangi bir zarar yok. Hafif gaz veriyorum. Ve şimdi cruise kontrolün eksi tuşuna bastım ve ayağımı gazdan çektim. Gördüğünüz gibi. Ve cruise kontrolümüz devreye girdi ve çalışıyor. Debriyaja basıyorum. Tekrar bırakalım. Tekrar gaz vermiyor. Neden? Debriyaja bastığımızı gördüğü için devre dışı kaldı. Yani bunun da üstesinden gelmiş olduk. on beş elli bir emektar demek ki bu işi yapabiliyormuş. Fakat bu ikinci gün benim başladığımdan sonraki günde bunu çözümleyebildim işin açıkçası. Başka bir problemim kaldı Toledo ile ilgili. Onu da hallettim mi her yerini toparlayacağım. Direksiyonu kaplatamadık. İnşallah güzel bir kaplamaya bunu da vereceğiz. Uygun, güzel, kaliteli kaplama yapanlar varsa yorumlar kısmına yazarlarsa çok memnun olurum. Arkadaşlar, yani cruise kontrol işlemini de yapmış olduk. Çok zor bir şey değil. İnanın bana, eli anahtar tutan herkes bunu yapabilir. Bir de böyle bir programı varsa yoksa bile bir arkadaşına gider. elli T L, yüz T L neyse artık verir ve bilgisayardan aktifleştirme işlemini de çok rahat bir şekilde yapabilir diye düşünüyorum. Çünkü cruise kontrol gerçekten uzun yolda çok rahat edeceğiniz bir sistem. Kendinize iyi bakın, Allah'a emanet olun. Başka videolarda görüşmek dileğiyle. Bir de geç olmadan eklemek istiyorum arkadaşlar. Kontağımız açık. Ee, cruise kontrolünüzün sağlıklı çalışabilmesi için motorunuzda arıza olmaması gerektiğini söylemiştim.
Şimdi şu cruise kontrol on off, pardon, eksi artı şeklinde kabul edebiliriz. Şu eksi tuşu, şu artı tuşuydu. Şunlardan birisi debriyaj, diğeri de fren pedal müşürlerinin çalışıp çalışmadığını kontrol edebileceğimiz yerler. Debriyaj pedalına basıyorum. Bakın, birincisi debriyaj pedalıymış. Bırakıyorum, sönüyor. İkincisi fren pedalı. Bastım, bıraktım. Üçüncüsü eksi, yani kilometre yükselt, alçaltma. Üçüncüsü de kilometre düşürme olmuş oluyor. Yani Kanal altıdan bunun tamamını kontrol edebiliyormuşuz. Bunu da söylemeden geçemedim. Hoşça kalın.